Bu şehrin geceleri beni benden alıyor. Yüreğimde bir kıpırtı, kalbim birini seviyor. Benim yarim, canım yarim, canım kurban sana yarim. Ölürüm iste bir tanem, ölümüne sevdim sevgilim.
Yüzünde bir tebessüm aşkı başlatan bir kor ve nedeni bellidir güzel olan her bir şeyde zor. Kaç gün ömrümüz var hiç bilinmez, olsun bir dakika kalsa bile sen benim yanımda olsun isterim. Gel gel gel. Haykırsam seni dağlara, beni duysam ben sana doysam, aşkından pişen aklım hep geçen aklım, sana düşkünüm aşkım. Kaçsak dağlara bu şehri terk etsek ve de geçsek engel olan yolları, bestelenen her parçada sen varsın, bunu biliyorsun zaten bir tanem. Seni ne kadar sevdiğimi bir sen bir de Allah bilir. Gözlerinde ışıltı var ve de gülüyor içten içten. Yedi bitirdi geçtim kendimden. Eskiden ürkek ve de hep korkan birisiydim ben. Beni yeniden güne güldüren sebebim oldun sen. Kanayan yarama merhem oldun, acıyan canıma can oldun. Kanıma da girdin, bağlanmamak imkansız, sen teksin, sana kurban canım, emin ol ben hep yanındayım.
Bu şehrin geceleri beni benden alıyor. Yüreğimde bir kıpırtı, kalbim birini seviyor. Benim yarim, canım yarim, canım kurban sana yarim. Ölürüm iste bir tanem, ölümüne sevdim sevgilim.
Bu şehrin geceleri başkadır hüzünleri. Sokak ışıklarında sevenlerin isimleri. Yıldızlara bakınca gelir aklıma biri. Beni benden ediyor bu şehrin geceleri. Sevgi ve aşkın yeri loş ışığa bürünmüş. Kaldırımlar üzerine çiçekçiler düzülmüş. Benim çiçeğim gül, benim çiçeğim özel. Benim bir aşkım var dünyadan güzel. Dilimden hiç düşmüyor ki isminin heceleri. Deli divane diyor tebessüme dişleri. Sevgili yarim biricik aşkım, yüreğim çarpar seni gördükçe. Tutuşurum alevinle ve şimdi soruyorum, yanar mısın benimle?
Bu şehrin geceleri beni benden alıyor. Yüreğimde bir kıpırtı, kalbim birini seviyor. Benim yarim, canım yarim, canım kurban sana yarim. Ölürüm iste bir tanem, ölümüne sevdim sevgilim. Bu şehrin geceleri beni benden alıyor. Yüreğimde bir kıpırtı, kalbim birini seviyor. Benim yarim, canım yarim, canım kurban Sana yarim, ölürüm iste bir tanem. Ölümüne sevdim sevgilim.